Pardon. Tanışıyor muyuz?
Geçen hafta. Geçen haftaki cenazede tanışmıştık.
Aa, merhaba.
Ne güzel bir tesadüf değil mi? Ee, yine bir cenaze. Ee, kimin cenazesi?
Aa, bilmiyor musun?
Ee, ben dörtteki cenaze için gelmiştim. Hazır gelmişken buna da katılayım dedim. E kimin cenazesi?
Şimdi benim arkadaşımın, üst komşusunun, kardeşinin, kardeşinin, kardeşinin. Tamam canım, <laughs> ben de o kadar iyi tanımıyordum ama ben en azından arkadaşımla geldim. Aa,
Bunu burada yememeliyim değil mi?
e yani.
Ah ah! Benim eşimin cenazesini de burada yapmıştık. Tam kırk üç yıl evli kaldık. kırk üç yıl.
Pek güzel, pek.
Ee, senin eşinin cenazesi de burada mı oldu?
Aa, benim eşimin öldüğünü nereden çıkarttın?
Ee, sende öyle bir duruş var.
Ne duruşu?
Karadul duruşu.
Aa, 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 aa.
<laughs> Ee, yani şey, e, hayat arkadaşını kaybetmiş birinin duruşu. E, doğru değil mi?
Tamam, doğru. Ama bir kere biz eşimin cenazesini adada yapmıştık. Önümüzdeki hafta tam iki yıl üç ay dolacak.
Adanın havasına da bayılırım. Dizlerime çok iyi geliyor.
Ay benim de hele o gün bayağı bir iyi gelmişti.
Ha. Ee, biriyle çıkıyor musun?
Aa,
Ee, çok bahane oldu.
e canım, cenazedeyiz. Her şeyin bir yeri bir zamanı var.
Haklısın. Çok özür dilerim. Ama yani son zamanlarda tek sosyal olduğum yerlerde cenazeler oldu canım.
Tamam tamam. O kadar da sorun değil. Ama ara öğünlerinizi öyle kuru kuru sandviçlerle geçiştirmeyin derim. Sulu yemek gerek.
Ee, çıkışta bir kahveye ne dersin?
Ay, eve gidip üzerimi değişmem lazım. Beni alacak mısın?
Yok.
Aa.
Çıkmıyoruz ki. Ama olur da çıkmaya başlarsak.
Aa, ay ne ayıp oldu. Pardon, pardon.
Ee, ne dersin? Bir kahvenin kırk yıl hatırı var derler hem.
Aman canım. Şunun şurası ne kadar ömrümüz kaldı değil mi? Çok hoş birine benziyorsun.
Ya
Ama ben daha yeni uzun soluklu bir ilişkiden çıktım. Yani bir başkasına hazır hissetmiyorum. Hem zaten sağlığım pek parlak değil.
bu yaşlarda olur bunlar.
Romatizmam var.
Kışın azar
Bir de bronşit.
olur bunlar. Aldırma, fark etmez bana.
Bir bypass'ım var.
Benim iki,
Saçım beyaz.
e benimki gibi
Yolum belli.
değişmez mi? Çok seksisin.
Çok garipsin.
Aldırma, fark etmez bana. Özlediğim çok insan var.
Ben buradayım gitti dostlar.
Ara sıra hatırlarım.
Ara sıra gözlerim dolar. Kızım hiç gelmez.
Benimki gitmez.
Dolmamı bir tat, bayılırsın.
Seçiciyim.
Aa, yediririm.
E, gastritim var.
Bir yudum al.
Aldırma, fark etmez bana.
Temizliğimi kendim yaparım. Fazla titizim.
Ben bahçeme kabaklar, biberler ekerim.
Formuma düşkünüm. Her gün yürürüm.
Geç kalkarım.
Erken yatarım.
Aldırma, fark etmez bana.
Ay, ay. Yalnız bazı meseleleri konuşmamız gerek.
Öyle mi?
Mevzu bahis. O işler olunca ben öyle cambaz gibi atlayamam. Biraz zamana ihtiyacım var.
Hay aksi.
Bu bir sorun mu?
Ee, yıllardan bahsediyorsak bir sorun.
Ay yok canım, ne münasebet, belki bir hafta.
Aldırma, fark etmez bana.
Mezarım rahmetli kocamın yanında.
Benimki de ilk karımın.
Ama şu anda
Ama şu anda hayattayım. Bir gün öleceğim.
daha çok var. Ama rahmetliyi de hep seveceğim tabii.
Ben de, ben de.
Ay bilemiyorum.
Peki ya ben?
Aldırma,
Fark etmez bana.
Ay.